Civciv Ceviz, ineklerin, tavukların, ördeklerin, koyunların ve daha birçok hayvanın mutluluk içinde olduğu bir çiftlikte yaşıyormuş. Ceviz'in en sevdiği şey yeşil çimenlerin üzerinde piknik yapmakmış. Her fırsatta en taze yiyeceklerle doldurduğu çantasını sırtına takıp kırların yolunu tutarmış. Acele etmeden yavaş yavaş yürür, ağaçları, gökyüzünü, çiçekleri, şırıl şırıl akan dereleri, uçsuz bucaksız tarlaları izlermiş. Ceviz o sabah yine piknik çantasını hazırlamış. Ama her zamankinden fazla yiyecek koymuş. Çünkü bugün Rakun Mati ile birlikte pikniğe gidiyorlarmış. İki arkadaş çiftliğin kapısında buluşup yola çıkmışlar. Ceviz her zamanki gibi etrafı inceliyormuş. Mati'ye dönüp, "Şu güzel güneşe baksana, bizi nasıl da ısıtıp aydınlatıyor değil mi?" demiş. Mati başını yukarı kaldırmış. "Ben bir güzellik göremedim doğrusu. Of, üstelik güneş gözümü kamaştırdı," deyip şapkasını öne doğru indirmiş. Ceviz arkadaşının bu güzellikleri görmemesine çok şaşırmış. İki arkadaş güzel bir piknik yeri bulmak için yürümeye devam etmişler. Ceviz kocaman çınar ağaçlarının yanından geçerken yine heyecanlanmış ve arkadaşına dönüp, "Şu ağaçların güzelliğine bak. Gençken bize gölge ve temiz hava veriyorlar. Yaşlanınca da yakacak odun ya da ev eşyası için kereste," demiş. Rakun Mati ağaçlara şöyle bir bakıp omuz silkmiş. "Ne var yani bunda? Ağaç işte. Orada öylece duruyor," demiş. Ceviz şaşırmış. "Bu ağaçların birer nimet olduğunu göremiyor musun?" diye sormuş. Ama Mati cevap vermemiş. İki arkadaş yürümeye devam etmiş. Gitmişler, gitmişler. En sonunda sarı papatyaların yeşil çimenleri süslediği, şırıl şırıl akan derenin yanına örtülerini sermişler. Uzun süredir yürüdükleri için ikisi de yorgunmuş. Ceviz, "Papatyalar mis gibi kokuyor. Biliyor musun? Arılar çiçeklerin özünü toplayıp bal yapıyor," demiş. Ama Mati'nin gözü yorgunluktan hiçbir şey görmüyormuş.
Ben bal sevmem ki, deyip omzunu silkmiş. Ceviz Mati'nin söylediklerine çok üzülmüş. Hay Allah, ben de yanıma bir kavanoz bal almıştım, demiş. Mati sırt çantasını açıp, önemli değil, ben iki tane sandviç getirdim, diye karşılık vermiş. Arkadaşına bir şey ikram edemediği için üzülen Ceviz etrafına bakmış. Sapsarı papatyaları görünce aklına çok güzel bir fikir gelmiş. Birkaç papatya toplayıp sıcak su dolu termosunun içine atmış. Mati'ye dönüp, harika bir papatya çayı demledim. İnşallah beğenirsin, demiş. Ceviz ve Mati neşe içinde sandviçlerini yiyip çaylarını yudumlarken hafif bir rüzgar esmeye başlamış. Fakat kısa bir süre sonra rüzgar şiddetini arttırmış. Havada epey soğumuş. Bulutlar gökyüzünü kaplamış, güneş görünmez olmuş. Sonra da yavaş yavaş yağmur yağmaya başlamış. Ceviz ve Mati de eşyalarını toplayıp koşmaya başlamışlar. Bu sırada yağmur iyice şiddetlenip fırtınaya dönüşmüş. Sığınacak bir yer bulmak için koşmaya devam etmişler. Zavallı Mati koşarken ayağını bir taşa çarpmış ve düşmüş. Ceviz arkadaşına yardım etmek için koluna girmiş. İleride büyük bir çınar ağacı var. Onun kovuğuna sığınabiliriz, demiş. Biraz daha yürüdükten sonra çınar ağacına ulaşmışlar. Hemen kovuğun içine girmişler. Ceviz yere örtü sererken Mati acı içinde kıvranıyormuş. Ceviz hemen piknik sepetini açıp içinden bal kavanozunu çıkarmış. Yarana biraz bal süreceğim. Böylece mikroplar ölecek, demiş. Mati'nin yarasını temizleyip biraz bal sürmüş. Sonra da çantasından temiz bir bez çıkarıp yarayı sarmış. Mati, teşekkür ederim. Keşke ağrımı giderecek bir şeyler de olsaydı, demiş. Ceviz gülümseyip, <laughs> papatya çayımız var, diye karşılık vermiş ve bir fincan çayı Mati'ye uzatmış. Babaannem karnımız ağrıdığı zaman bize papatya çayı içirir. Ağrımız hemen hafifler, demiş. Sıcak çay Mati'nin hem içini ısıtmış hem de ağrısını azaltmış. İki arkadaş Çınar'ın kovuğunda fırtınanın dinmesini beklemeye başlamış. Mati, Ceviz, söylediklerinde haklıydın.
Önemsiz gördüğüm çınar ağacının içine sığındık. Yemek istemediğim bal yarama merhem oldu. Papatyalar çay olup içimizi ısıttı. Ağrımı hafifletti. Bundan sonra tüm nimetlerin kıymetini bileceğim, demiş. Arkadaşının söyledikleri cevizi çok mutlu etmiş. Haklısın Mati. Her şey bizim için birer nimettir. Hatta bu fırtına bile, demiş. Mati, nimet mi? Diye sormuş şaşkın şaşkın. Ceviz, evet elbette. Fırtına sayesinde etrafındaki nimetleri görmeye başladın, diye cevap vermiş. Karşılıklı gülmüşler. Fırtına geçer geçmez de çiftliğin yolunu tutmuşlar. Mati o günden sonra her nimet için şükretmiş. Masal da burada bitmiş.